Arkadaşlar, bugün sizlerle hep yeni video çekiyoruz. Arkadaşlar, Kaan'la video çekiyoruz. Ee, Golf Battle Simulator.
Hadi G G.
Neden çıktın lan ha? Tamam, katıldık. Ee, şimdi bakalım neler yapacağız golf oyununda. Kaan mı yenecek, ben mi? Kur bakayım Kaan. Bakalım neler olacak.
Başlıyor değil mi?
Başladık. Bakalım Kaan'ı yenebileceğiz mi yoksa o mu beni yenecek? Ama yenerim diye düşünüyorum yani. Evet, bakalım ne olacak. Binledim aslında ben arkadaşlar da neyse hadi. Terbiyesiz oyun, ben böyle bir oyun görmedim. Oyunun yapımcısı izliyorsa kusura baksın. Yani kusura bakmasın. <laughs> Ne dediğimi unuttum, pardon. Kusura bakmasın yani. Bunu bilgisayarda oynanan golf oyunu gibi yapsaylarmış daha süper bir şey olurmuş. Ama tabii ki hiçbir oyun bilgisayardaki gibi güzel olmuyor.
Bence bu da güzel ya.
Aynen aynen. Telefondaki de sarıyor da yani çabuk bitiyor.
Ha ha.
Kaan başlayacağım şimdi. Bir dakika dur. Ağzını kırayım.
Çabuk mu bitiyor?
Eee çabuk bitiyor. Allah Allah.
Kim yendi?
Aa, kim yemiş acaba? Ağzını tükürdü.
Ağzıma tükürdü arkadaşlar.
Evet. Kaan'ı şimdi yeneceğim. Ağzını <laughs> Kendisi.
Gülesim tuttu.
Bak şimdi teki izle. Gültekin'i izle. beş beş. beş tane çaktık. Uy! iki. Sen üç dedin galiba. Yo, sen de iki. Helal. Ya bu kadar saçma video görmedim dersiniz, özür dileriz. Bu günlük halimiz bizim yani. Daha çok manyak video istiyorsanız, salak salak videolar istiyorsanız <laughs> bu kanala bakabilirsiniz. <laughs> Çünkü <laughs> bütün manyaklıklar bu kanalda olacak.
Bu kanala gelin.
Evet. Sıçarım böyle oyuna ben. Harbi sıçarım böyle oyuna ben yani şimdi. Söylemek istemem bunu videoda ya.
Melih aktif galiba.
Meli me, Me, Meli kim lan?
Ya Melike diye bir çocuk var da.
Ha. Banlayın onu arkadaşlar, çabuk buradan. Şaka yaptım şaka. Bizim arkadaştır kendisi. Bakın şimdi teki izleyin.
Ama Mete beni onunla satıyor.
Kaan videoda bari yapmasın. <laughs> Evet bakalım tek atabileceğiz mi buradan?
Tek atar.
Atamadım lan. Böyle bir şey göremedim efendim.
Mete hadi git bir bahane.
Ya kardeşim telif yiyeceğiz şimdi burada. Yapacağın iş.
Bunu söyleyen Aysel Yakupoğlu ablama selam olsun buradan.
Hep birim kasıyor, yemin ettim başka bir şey değil.
Yok benim için yapmadım ben bunları.
Kafamı bozdun kan. Kaçıncıya yeniliyorum?
Titretiyorum.
Yemin ettim ben böyle oynamıyordum bu oyunda ya.
Üç elin üçünü de kazandım. Beşiktaş'ın gücü.
Hmm, Beşiktaş.
Mehmet arkadaşımız da Fenerbahçelidir.
Şimdi burada siyaset, ne siyaseti lan? <laughs>
Siyaset değil arkadaşım bu. Ahmet Çakar mıyız biz yani? Ayıp ediyorum.
Oğlum manyaklaşma bak, telif yiyeceğiz içerisinden, Allah cezanı vermesin.
Ahmet abiye selamlar. <laughs>
Terbiyesiz çocuk. Allah'ım ne kadar boş yaptık son dakikada değil mi arkadaşlar? Biz boş yapan zeyiz.
Yanlışlıkla bir şey yaptım ama.
Doğru yaptın, doğru.
Hayır, hayırlısı, bakacağız ne olacak.
Senin ben... Yok yok. Asla küfür etmeyeceğiz bu kanalda. Tek boklu moklu kelimeler geçebilir yani.
Ya çok kötü oynadım.
Küfür kaçarsa da affola.
Affola arkadaş.
Bak oğlum canımı sıkma. Oy! Dibinde kaldı.
Ne oldu?
Tek.
Tek değil o, iki. Yalan atma.
Tek oluyor yani, dibinde kaldı.
E dört elin dördünü de kazandım şu an. E
Arkadaşlar kafam videoyu dağılıyor. Bununla şimdi. Tamam gel kardeşim gel.
son elimiz olsun bence bu.
Aynen arkadaşlar videoyu uzatmayalım.
Yani
Ee, beş ve hatta on beğeni gelirse yeni ikincisini çekeceğiz.
seri gelecek.
Aynen. Kaan'la birlikte. Çünkü bu Kaan çok komik bir insan.
Eyvallah.
Seviliyor.
Haldır haldır iş yaparım genellikle.
<laughs> Buradan Pali Oruç'a selamlar. <laughs> Arkadaşlar kesinlikle telif yemeyeceğiz. Yani.
Pali Oruç dediğimiz kişi de bizim
Sakın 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 sakın. Oruç tutturmasın bir daha bize. <laughs> Allah çarpsın.
oruç tut.
Okul hayatımız mahvoldu.
Ben şu an var ya. Ananı. <laughs> Tövbe tövbe. Bu eli Mete arkadaşıma armağan ediyorum. Çünkü yenecek.
Nereye yeneceğim be ya oğlum?
Ya sen... O kim ya?
Abi heyran hadi gelsene. Oy yürüyordu valla.
Deliğinden çıktı.
Manyak çocuk.
Delikten çıktı.
Çocuk. Evet arkadaşlar bakalım şimdi ne olacak?
Ne olacak acaba?
Ben yüzde yüz ikileyeceğim burada ya. Ne bağırıyorsun oğlum? Abi heyran.
Ya.
Sen yendin ama dostluk kazandı bence be. Değil mi?
Ben yenmedim ki aga seni. Ana ben yendim. Tamam.
beş, hadi kapatalım bence videoyu.
Tebrik ederim.
Çok güzel oldu.
Aynen arkadaşlar. Bu videoya
on bin like dermişim.
oha lan daha o kadar büyümedi.
on beş like, on beş. on beş bak benim hatırım için.
Yok on olsun bence.
Benim hatırım.
Kanal kanal da aç.
Bak beş like biz de yüklendireceğiz hadi on beş like.
Benden beş like, senden beş like, on like olsun bu videoya.
Hadi.
on like gelirse Kaan Bey ile ikinci serisini çekeceğiz.
İkinci serisi.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Allah Allah, görüşürüz.
Allah'a emanet olun.